Herkese merhaba. Ah bu veganlar ne yiyor programına hepiniz hoş geldiniz. Açılışımı yapmıyorum ya son zamanlardır. Nerede eski Nafia videoları? Ne yedimgil çok sevildi yine. Ara vermiştim bayağı uzun aylar boyunca. Ben dedim ki hadi çekeyim ya ne yedimgil. Hemen bir kahvaltıyla başlayalım. Geçen yani bir önceki ne yedimgilde tofu menemen yapmıştık. Şimdi mercimek ve kinoalı menemenimden yapacağım. Çünkü bazılarının evinde tofu olmayabiliyor ya da bir misafiri geliyor vegan, ne yapacağım diyorsunuz. Kinoa da olmayabilir. Direkt mercimekten de yapabilirsiniz. Ama şimdi klasik bir menemenli kahvaltı hazırlayalım. Vegan peynir de almıştım. Peynirimiz olacak, zeytinimiz olacak, menemenimiz olacak, simit de gelecek. Sporumu da yaptım. Hadi başlayalım. Ve ben yine <laughs> kajuları suya koydum. Ya kaju yoğurdu bağımlılığı. Az az küçük küçük yapıyorum. Böyle 2 günde falan bitiyor öyle. Deli gibi yapmıyorum da her şeyle karıştırınca mükemmel oluyor. Ölçüyle alacağım. Biraz çok yapacağım. Bir de bir tek kahvaltılık olmayacak. Bunu ben yerim yani. Akşam makarna yapmış kocamgil. Onunla da karıştırıp sos gibi de kullanmayı düşünüyorum. O yüzden az yapmayacağım. İki ölçü, bir ölçü ondan, bir ölçü ondan alacağım. Bu şekilde yapacağım. Şimdi güzelce yıkamamız lazım bunları. Oh my god! Çok yağ koydum.
Daha bile güzel olacak tabii.
Bu bizim 2 yemeklik yağımız.
Evet.
Bol yapıyorum. Hani akşam da makarna ile yeriz diye. İzmir İstinye Park'ta Makro Center'ın yanında bir peynirci var. Orada vegan bir sürü ürün satılıyor. İşte o Hindistan cevizi yoğurdundan tutun işte bir sürü böyle çeşitli ebatlarda dilimlenmiş vegan peynirler. Bu da Flora'nın üzerinde yazıyor zaten. Flora orijinal peyniri. Son kullanma tarihini falan da yazıyorlar. Ben şimdi bunu da kahvaltı için dilimleyeceğim bize. Haberiniz olsun İzmirli arkadaşlarım. Biraz tatlı acı salçalarımızı koyalım. Renk versin. Geçen sefer son anda koymuştum. Bu sefer başında koyuyorum. Sonradan aklıma geliyor bazen, ne yapalım? Bol proteinli, bol. 1'e 2 oranında su koymamız lazım. Domatesin de suyu var. Şimdilik. Aa, elimi yaktım. Kafama göre koydum o yüzden. Çünkü elimi yaktım. Of ya. Her şey düştü. Biraz paprika koyalım. Bol baharat olsun. Her zaman için kimyon. Ben çok az acı ekleyeceğim. Antep acısı. Yansın papalar. Biraz kekik de koyalım. Canım ne isterse. Sıralaması yok, moduma göre. Ve tuz. Tuzu biraz bol koyuyorum. Çünkü tuz bağımlıları tuzlusunu sever. Ama aşırı değil tabi. Bu şimdi çekecek bol bol. O yüzden koydum işte. Of. Bu böyle 10 kişilik falan oldu biliyorum. Bilerek yaptım böyle. Çünkü işlerimiz var ve döndüğümüzde, acıktığımızda bunu makarnaya döküp yiyeceğiz. Ay, en sevdiğim şeyi koymayı unuttum. Besin mayası.
Besin mayası benim en sevdiğim vegan takviye diyeyim artık yani. İçinde bir sürü vitamin de var ve çok lezzet veriyor. Çorbalara, salata soslarına, böyle sulu yemeklere falan efsane gidiyor. Kaju yoğurdum da vazgeçilmezi yani bence. Makrolarda falan da var. İnternetten de bulabilirsiniz. Her yerde var yani. Aslında oldu sayılır. Ben biraz taze soğan ekliyorum. Bunların pek canı kalmamıştı. Hadi dedim onu da koyayım. Çünkü istediğim her şeyi koyabilirim. Biraz da mercimek köftesi enerjisi versin dedim ya. Neden olmasın, çok seviyorum mercimek köftesini. Çok az 2 dakikada bunlar da yumuşasın. İsterseniz maydanoz falan da koyabilirsiniz. Gerçekten bir mercimek köftesi edasıyla da mercimek köftesi, glutensiz mercimek köftesi kahvaltısı gibi de yapabilirsiniz. Öyle oldu.
Benim.
Oy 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 oy, kahvaltı sofrasına bak be. Yani gülleci yemeği yaptım. <laughs> Biz bunu şimdi var ya bir yiyeceğiz. Of, bir yiyeceğiz. Siz şok. Budur ya. Kahvaltımız budur.
Eline koluna sağlık.
Elime koluma sağlık. Seni gösteremiyorum. Tişörtün yok. Şimdi karnım acıktı. Şöyle bir nohut makarnam var. Protein oldukça yüksek. Hemen bakalım. 100 gramında 22 gram protein var ve bu 150 gram bayağı proteinli. Bunu pişireceğiz. Hazırsak başlayalım ve yanına da bir sosumsu bir şey yapacağım. Yine kaju yoğurdu yaptım. Bir önceki videoda yapmıştık. Aşağı artık yazarım nasıl yapıldığını. Her şeyi aynı aynı çekmeme gerek yok. Nohut makarnamıza süslemek için bir şeyler yapalım. Evde ne varsa. Havucu birazdan koyacağım ama tabii birazı girmiş oldu. 5 dakikada oldu. Biraz bunun da suyunu kullanacağım bunu yaparken. Yanlışlıkla altını kapattım. Hem bunu buraya atıyoruz hem de biraz suyundan koyuyorum. Çok değil ama. Oh, bir de kaju yoğurdumuz geldi mi mükemmel olacak. Biraz mısır da ekliyorum. Ben bu mısırları haşlayıp kendim doğruyorum. Konserve mısırı sağlıklı bulmuyorum. O yüzden mevsiminde yiyorum sadece. Konserve almıyorum. Eskiden alıyordum. Yani yıllar önce alıyordum. Kaç senedir almıyorum. Bir tane daha mısır hatta koyayım. İşte bu kadar. Şimdi tabaklayacağız. Tuz da koydum. Başka baharat koymadım zaten kaju yoğurdunda bir sürü baharat var diye. 5 dakikada Beşiktaş. Tatam. Of, mükemmel oldu. Nam nam nam. İşte şimdi oldu. Ay. Şimdi oldu diyebilir miyiz? Şunun proteini, sağlığı, şifası şaka mıdır? Yanıyorum, yanıyorum. Hemen duşa girmem lazım.
Of ya, çok güzel. Şahane olmuş. Ben biraz daha tuz koyarım çünkü hiçbir tuz yeterli değil. Şimdi menümüzde bamya var. Yine bir yaz sebzesi. Ama kocam sağ olsun bulabildiği en devasa büyüklükteki bamyaları almış. Ben de küçük bamya seviyorum. Bunları da çok aldığı için yarısını fırında yapacağım. Yarısını da şimdi normal yemek olarak yapacağım. Fırını artık yarın yaparım. Zaten çok sıcak. Bir kısmının başlarına biraz ayıkladım. Sümüklü mümüklü yapacağız bir şeyler. Biliyorsunuz bamya aşırı derecede sümükleniyor. Ama kocam nefret ediyordu bamyadan. Senin bamyanı çok seviyorum falan dedi. Hatta dedim ki ona pazardan bir sebze al. Sen seç yaz sebzesini. İşte kabak dedim, patlıcan, enginar, bezelye, fasulye, hani bamya falan ne istiyorsan bir tane seç dedim. Gitti bamya seçti. Bir şey yapıyorsak vardır bir bildiğimiz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bu böyle büyük diye ben bunu böyle küçük küçük keseceğim valla. Bol domatesli, salçalı, tuz, karabiber, limon, şipşak şok. Hem acılı hem tatlı salça koyalım. Canım öyle istiyor. Çok az su da ilave ediyorum. Böyle güzelce salçasıyla, tuzuyla bir karıştıralım. Sonra pişmeye bırakacağım. Sümüklü mümüklü dediğim gibi fark etmez. Ah vallahi yemeğe düşürüyordum size. Dünyanın en dandik alet edevatıyla video çektiğim için. Şunun güzelliğine bakınız ya. Domateslerin, şu renkli ya. Ne güzel şeyler ya doğanın bize verdiği şeyler. Bakar mısınız? Ya şunun içinin şekline bakın, çiçeklerine bakın. Ben mi birazcık polyana oldum ya? Ne oldu bana ya? Bir tam limon suyu. Şöyle son bir beraber de olsunlar. Çünkü pişti sayılır. Bu zaten kıvam alacak bekledikçe dolapta biliyorsunuz. Kaçınılmaz son. Yanına da pirinç pilavı. İşte bu kadar basit. Hep beraber yine bir öğünümüzü hazırlayalım. Aşırı sıcak ve biraz terledim. Ayıptır diyerekten. Şimdi üzerime önlük giyeceğim. Bu kadar da pes yani. Terli terli de yemek yapmayalım. Ama sıcak ne yapalım? Saat 5 oldu. Yanıyor etraf. Cayır cayır. Küçük küçük patlıcanlar aldım. En ilk videolarımda bu tarifi çekmiştim. Kocamgil anneannesi canım Armağan'ın öğrettiği bir tarif. Sadece sarımsağım yok maalesef. Bir turda böyle deneyelim. Hazır sarımsakla. Olur yani, bir şekilde yaparız. Bakın böyle küçük patlıcanlar aldım. Bunları komple bu boyda hiç doğramadan kullanacağım. Ama siz büyük patlıcan alırsanız isterseniz böyle ikiye falan kesebilirsiniz. 2'ye 3'e. Çünkü böyle yemesi daha zevkli olacak. Bunları tamamen soyacağız şimdi.
Güzelce közlendiler. Şunları hemen böyle tenceremize koyuyoruz. Üzerindeki beyaz şeyler tuz arkadaşlar. Onlar yapışmış o şekilde. İşte budur. Arada aralarına yıkadığımız biberleri böyle büyük büyük koyuyoruz. Öyle süse saltanata gerek yok. Ama şöyle sıkıştıralım güzelce. Ki rahat pişerken rahat rahat pişsin. Normalde diş diş sarımsak koymam lazım. 6-7 tane ama maalesef yok. İnşallah aynı güzelliği verecektir toz sarımsak. Vermeye de bilir. Siz soğan falan da koyabilirsiniz. Biz koymuyoruz. Ben aynı anneannesi gibi yapıyorum. Çünkü biraz değiştirince mesela şu an birazcık değiştirmek zorunda kaldım. Bakalım aynı lezzet olacak mı? Bol bol. Şimdi birazcık üzerine su koyacağız. Umarım bir şey eksik unutmamışımdır ya. Çok kolay oldu. Bu kadar kolay mıydı bu? Altını açalım. Altını açıyoruz. Birazcık su gezdiriyoruz. Limon da sıkacağız bol bol. Önce bir harlanacak su. Ondan sonracığıma üstünü kapatacağız. Yani üstünü şimdi kapatacağız. Harlayınca altını kısacağım. 5 dakika harlansın. Oh! Muhtemelen pişti. Şöyle kontrol edeceğiz. Çatalımızı biberlerimiz böyle giriyorsa tamamdır. Son dokunuş. Altını kapatıyorum. Bir tane limon sıktım. Daha fazla da koyabilirsiniz. Ne kadar limon seviyorsanız. Bu az geldi. Ben bir yarım daha sıkarım. Ve işte bu kadar arkadaşlar. Şöyle size aşağıdan şöyle bir göstereyim şöyle. Tabii diş sarımsak koysanız daha güzel olur. Böyle pek iç açıcı durmuyor. <laughs> Diş sarımsaklarla daha güzel olacaktı. Biraz da fazla su koymuşum. Pilavla biliyorsunuz akar. Öğlen yedik kuru fasulyeleri, pilavları. Çekmedim. Bu ara var ya biraz şeyim. Dengelerim biraz çıtırtı kıtırtı halinde arkadaşlar. Çok sevdiğim bir insan. Göz göre göre neyse canımı sıkıyor hayattaki seçimleriyle. O yüzden benim de hey heylerim arada bir fırlıyor, iniyor, fırlıyor, iniyor. Toplayacağız. Her şey çok güzel olacak ama kocam gibi sanmayın. Kocam gille maşallah. Hiçbir şey yok. Buzlukta böyle bir şey buldum arkadaşlar. Taze börülce ve ben salata yapmak istiyorum. Kuru fasulye pilav yedim. Aç değilim, fresh bir şeyler istiyorum ama ya benim fresh'im de pek fresh olmuyor. Şimdi bunu haşlayacağım. Bununla beraber böyle yine kuzu kulağım var. Bol bol ekşi verdiği için bayılıyorum ona. Maydanozdu, dereotuydu, kuzu kulağıydı, rokan var, onu da koyarım. Bunu da koyarım. Yine kaju yoğurdum var klasik. Bir de aslında şey yapmak istiyordum. Kırmızı mercimek ve humus da yapmak istiyordum. Böyle iyice bulamaç yapmak istiyordum ama bakalım ne gösterecek bize şey. Şimdi nohutum yok çünkü hazırda. Suda beklemiş.
Yoksa var mı? Sanki yoktu. Bunu yapayım ya. Değişiklik olsun. Bunun kabuklarıyla böyle liften patlarız artık diye düşünüyorum ya siz. 5 ila 8 dakika haşlamak yeterliymiş. O yüzden ben de öyle yapacağım. Lapa olmasın. Biraz böyle ısırılacak gibi olsun istiyorum. Evet, küçük bir parça, bakın çok küçük bir tencere bu. Küçük bir parça mercimekten humus yapalım. Şöyle kaynatalım biraz. Da haşlanıyor. 5 dakika oldu ama bir garip kokuyor gibi. Göreceğiz. Kuzu kulağımız. Baklalardan şüpheliyim. Affedersiniz, bir garip kokuyor bence. Ya vakumlu konulmuş bir sebzenin derin dondurucuda bozulma ihtimali var mı ya? Ya da bakla gerçekten kokan bir şey mi yani? Kuzu kulağı hiç yediniz mi arkadaşlar? Yemediyseniz pazarınızdan itinayla arayıp bulunuz bence. Çünkü ekşiliği falan o kadar mükemmel ki zaten böyle kokteyller yapıyorlar kuzu kulağından. Onu da çok beğeniyorum. Kuzu kulağı roka. Pancarım var. Biraz mısırım var, kaldıysa ondan da eklerim. Rokalarımızın hepsini koyalım. Çünkü bunlar bekledikçe cortluyor. En iyisi mi tazeyken şöyle elimizle. Kuzu kulağını da elimle yapabilirdim ama artık yapmadım. Geç kaldım, geç kaldım. Benim çocuklarım tuvalete mi geldi? Evet ama az kaldı çocuklar. Azıcık bekleyeceksiniz çünkü öteki türlü annecik bu işleri halledemezse hiç güzel olmaz. Tada, haşladık hemen onları. Elimiz yanmadan. Biraz suyuyla beraber. Ay, açımın korkunçluğunun şakasızlığı. Şakasız bir şekilde. Baklanın tadını hiç beğenmedim ya. Onu ben bir ayrı ayrı. Bir de 5 dakikada olması gereken şey bir türlü olmadı. Biraz şüphe uyandırdı ben. Biraz limon. Biraz kimyon. Her şeyin humusunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Her şey oluyor. Birazcık paprika. Şundan. Şimdi ben küçük ölçü yapmaya alışık değilim. Kesin baharatlara coşturacağım yani. Az önce deli gibi tahin döktüm yere, biliyor musunuz? Her yere patladı. Ama hiç sinirlenmedim. Hiç de şov yapmadım size. Ve kullanmadım. Yani videoya çekmedim. Limon, yarım limon. İşte bu kadar. Şimdi bunu çektirelim. Zeytinyağı da koyabilirdim ama koymak istemiyorum. Koymayacağım. Kıvamın güzelliğine bakar mısınız? Kıvamın güzelliği. Bak, bak, bak. Mükemmel. Yalnız baklalar biraz kokuşmuş gibi geldi. Hemen tadacağım. 40 saat nohut haşlamaya son 5 dakikada humus yaptık ya. Baklalar. Allah'a emanet. Baklaları ayıklayacağım. Ve bağırsaklarımı bozması pahasına bunları yiyeceğim. Çünkü günah.
Biraz bunu ye, biraz onu ye derken bağırsaklar paketini yok. Pancarımız falan da var. Kaju yoğurdumuz da var. Bu arada patlıcan mükemmel olmuş ya. İçinden geçtik gece. O yüzden yerken çekemedim. Çok geç oldu ve biraz çekemedim. O kadar iyi ki ben düşüyorum. Devam. Sizce nedir? Ne düşünüyorsunuz? Şöyle ayıklıyorum işte. Şöyle fıtlatıyorum. Şu şekilde. En azından bu kabukları bari bana gaz yapmasın ki yapıyor mu bilmiyorum. Anlamam, her şeyden anlamıyorum. Hiç de anladığımı iddia etmiyorum. Ya ben şimdi bunları yapıyorum ama sabah spor yapmadım. Akşam yapayım dedim. Gaza geldim. Çünkü ben spor yapmayınca mutsuz olan biriyim. Uf, tek tek uğraşmak bayağı yorucuydu. Baklalarımız, pancarımız, kaju sosumuz, mercimekli humusumuz, roka ve kuzu kulağımız bir araya gelmek için hazırlar. Önce yeşilliğimizi koyuyoruz. Hala diyorum valla hiç emin değilim baklaların tazeliğinden. İnan ki çok filizli geldi. Neyse, en kötü ne olur biliyor musunuz? Bağırsaklarımız cortlar. Hayır ben anlamadım. Ben bunu vakumlu aldım. Adamlar demek ki dandini şeyi mi sattılar bana? Kandırıldım mı ya? Oha. Oha oha, çok oldu. Oh gel gel gel. Biraz kaju yoğurdu. Yani böyle sıpıtıp attım. Her şeyi sıpıtıp attım. Yarım limon, yağ. Biraz şöyle humusu da mumusu da her şeyi. Çünkü ben böyle... Hav yok, hav yok. Karışık kuruşuk. Ya önce spor yapacaktım ama önce yiyeceğim galiba. Muhteşem. Çok iyi olmuş. Mutfağa girdim yine. Yanıyorum sıcaktan. Yapacağız yine bir şeyler arkadaşlar. Geldik bilmem kaçıncı öğünümüze. Şu anda bir yandan kinoa haşlıyorum şurada. Ve biraz soğan doğradım. Çünkü dün ayıkladığım fabaları bugün tekrar salatalı yemek istemiyorum. Onu soğanla kavuracağım. Sonra taze soğan da ekleyeceğim ocaktayken. Belki biraz kimyon, biraz tuz, belki en son bir tahin. O şekilde meze yapacağım. Şimdi bir öğün hazırlayacağım kendime. Bir yandan da taze fasulye yapayım diyorum. Almıştım sanki. Taze fasulyemiz de var. Çok bekledikçe artık böyle buzdolabında bekleyen sebzeler hoşuma gitmiyor. Taze taze yapılıp yenmeli. Ama önce bir baklamamızı yapalım. Kinoayla da karıştıracağım böyle protein değerini arttırmak için.
Aslında tadı kötü değil ama nedense bir kere daha yapmıştım. Onun kadar beğenmedim yani. Halbuki ben hazır aldığımda vakumlu poşetten almıştım. Enginar Festivali'nden böyle son işte enginarların artık börülcelerin, baklaların işte onların son zamanlar hepsini alıp toplamıştım böyle hazır vakumlu. Ama beni şaşırttı valla, memnun no. Memnun değil, beğenmedim. Bizimle değil. O yüzden onun ne kadar tadını bastırsam o kadar iyi benim için. Ve şimdi sizinle beraber yapmaya başlayabiliriz. Dünkü baklalarımızı ekleyelim. Kokusu direkt düzeldi yani. Ve taze soğanlarımı da ekleyeceğim. Onları da kavuracağım biraz. Çok çiğden bırakmayacağım. Tuz ekleyelim. Karabiber ekleyelim. Kimiş? Kimyon. Oh! Benim azamın şat vodkalar gibi oluşu. Buna limon da sıkarız. Mükemmel olur. Şimdi bu biraz burada kısık ateşte takılsın biraz. Ben de o sırada taze fasulyelerimi temizleyeyim. Fırınlayacağım demiştim. Yıkadım. Airfryer'da onları da bakalım nasıl olacak, zeytinyağı falan. Merak ediyorum. Neyse, iş beklemez. Ya benim çocuklarım bıcı bıcı yaptı. Kabardılar. Dobi'ye bak. Dobi'ye bak. Tospiyim. Benim oğluşum. Bir de güzel tarasaydım tam olacaktı. Artık yarın tararım size. Çok sıcak şu an taranmak için. Ve ben de duşa girdim. Hadi bir yandan da şunu atalım. Sol elimi kullanacağım yani kamerada gözükmesin diye. Sanki solağım. Biraz tuz koyalım. Biraz karıştıralım. Hiçbir fikrim yok. Bu arada inanılmaz bağırsak çalıştıran bir şey bamya. Yani yiyip de fark eden var mı? Ya yoksa bana özel bir şey mi bu? İnanılmaz <laughs> yorucu bir şekilde bağırsak çalıştırıyor. Bence kocamgilde de aynı etki. Çünkü ne zaman yapsam aynı muhabbeti yapıyoruz. Şimdi de fırınlayalım bakalım nasıl bir fark olacak. Bamyaları da attık. Hemen 5 dakikada taze fasulyeyi de yaptık mı tüm işimiz bitecek. Sonra yemek yiyebiliriz. Biraz soğanları kavuracağız. Acı salçamız. Hadi bitireyim, salçam çok az kalmış. Biraz çok oldu ama koymaya da bilirim yani. Tuz, karabiber, kimyon, kıyıp doğradım taze fasulyeler ve 3 tane domates rendesi. Düdüklü olunca hemen pişecek bu. Alt üst edelim. Biraz daha su koyacağım. Güzelce pişsin. İşte bu kadar. Airfryer'da 15 dakikada bir şeyler oldu. Bu patates gibi yumuşadı. Bir telefon aldım. Sinirlerim bozuldu. İştahım kapandı. Şunun için sizin için şunu tadacağım.
Çok lezzetli. Sağlıklı patates gibi ama değil. Normal yemekten daha zevkli bence. Normal yemeğinden. Ben bunu yerim. Biraz kaju yoğurdum vardı. O kabıyla karıştırdım hepsini. Şimdi gömeceğim bunu. Bakınız 20 dakikada taze fasulyemiz de pişti. Düdüklü dünyanın en güzel şeyi. Normalde çok uzun sürer taze fasulyenin pişmesi. Deneyen bilir. Valla 3 saat bile sürüyor ya. <laughs> Kısık ateşte falan. Ama düdüklü hayat kurtarır. Dün akşam yaptık ya taze fasulyeyi, asla yemedim. Hatta kocamgil anneannesine gittik. Orada ne yedim? Bamya değil, barbunya, biber dolması, salata yedim. Çekmedim ya. Şimdi dün yaptığımız ve bir önceki günlerde yaptığımız şeyleri bir kombinleyip çok güzel bir tabak yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bir baklanın tadına bakalım. Tahin koymadım ama böyle nasıl olmuş bakalım. Kola bak. Süper olmuş. İkinci tabağımı da kaju yoğurtlu ve kinoalı olarak yaptım. Kinoa eklemeyi unutmuştum birincide. Yine bütün yemekleri karıştırdım böyle. Baklasıydı, patlıcanıydı, salatasıydı, pancarıydı diye. Çok güzel oldu. Değil mi çocuklar? Değil mi Dobby? Değil mi Loki? Annecik çekti ne yedimgil? Beğenenler takip etsin mi? Dobby, beğenenler yorum yazsın mı? Hype puanı versin mi? He? Ne yapsınlar? Destek olsunlar. O zaman kaşınıyoruz. Hoşçakalın. Kapanışı benim çocuklarım yapıyor. Oh. Şunun tatlılığı. Oh. Oh. Bir de su içsin, rahatlayalım hepimiz. Aa, kireç izi olmuş hep ama her gün yıkıyorum bunu. Ne? Hoşçakalın. Şu güzelliğe bak. Dün şopur şopur yıkadım çocuklarımla. Şopur şopur. Bay bay.